Merhaba arkadaşlar.
Yine boyamayacak mı?
Hoş geldiniz.
Masalarına.
Evet, bugün Recep ayının 12. gününün aktivitesini yapıyoruz. Hemen çekelim kızlar. İkiniz de yeşil çekiyorsunuz bugün. Çok güzel.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bakın.
Bakabilir miyim?
Bugün kızına hediye yapıyor. Bakın.
Bakabilir miyim?
Bakın arkadaşlar.
Bakmak istiyorum
Bakabilir miyim?
Bakın arkadaşlar.
ben.
Evet.
Görmüyorum ki.
Ay, hasta ziyaret sadakadır. Evet, bugün aslında hediye yapıyor ama. Hediye yapıyor ama, değil mi? Hediye yapıyor ama nasıl hediye yapıyor? <laughs> Teşekkür ederim kızım. Yapma anneciğim lütfen. Anlatalım mı beraber? Hadi. Evet, bugün hediye yapıyor ama öyle normal bir hediye değil. Çünkü orada biri hasta olmuş ve ona hediye götürüyor Salih. Bakalım kim hastalanmış, kim ne yapmışlar bugün yine. Evet arkadaşlar, Salih ve Zeynep sabahleyin kalkmışlar. Çok güzel kahvaltılarını yapmışlar, değil mi? Dişlerini fırçalamışlar. Daha sonra okula gitmişler. Okula vardıklarında o gün okulda kim yokmuş?
Zeynep yok.
Zeynep gitmiş okula ama Sevgi yokmuş okulda.
Evet.
Ay, Sevgi okula gelmemiş.
Çünkü hasta.
Öğretmene sormuş. Olabilir, belki bakacağız şimdi.
Hayır, hasta değil.
Bakacağız şimdi.
Yorgun yorgun.
Anne, anne.
Efendim. Tamam annem, artık olduğu kadar boya.
Yorgun.
Tamam. Evet, Sevgi arkadaşlar ne yapmış? Sevgi okula gelmemiş bugün. Öğretmenine sormuş. Öğretmen de ben dedim. Ben de bilmiyorum kızım demiş. Annesini aramamız lazım demiş. Sevgi nerede acaba diye. Hemen annesini aramışlar. Ve o gün Sevgi'nin hasta olduğunu söylemiş annesi. Bugün Sevgi hasta biraz, o yüzden gelemeyecek demiş. Zeynep o kadar üzülmüş, o kadar üzülmüş ki Zeynep ve Salih. Ne yapsak ne yapsak demişler. Akşama kadar beklemişler tabii okulda, okullarında. Akşam üzeri okuldan eve geçtiklerinde, geldiklerinde annesine demiş ki Salih ve Zeynep, anneciğim anneciğim demiş. Bugün Sevgi okulda yoktu biliyor musun? Hastalanmış biraz, gelmedi demiş. Sanırım yarın da öbür gün de gelmeyecek. Çünkü biraz rahatsızmış, dinlenmesi gerekiyormuş demiş. Sonra demişler ki anneciğim şimdi Sevgi'nin çok canı sıkılıyordur. Biz onu bir ziyaret edebilir miyiz demişler. Annesi demiş ki aferin çocuklar, çok iyi düşünmüşsünüz demiş annesi. Hem hastayı ziyaret etmek de sadakadır ve hastayı ziyaret edip ona moral vermek çok güzel bir davranıştır demiş. Ama çok yanında kalmayın, hem dinlenmesi lazım hem de bulaşıcı bir hastalığı olabilir. O yüzden çok da yanına yaklaşmayın lütfen demiş. Ve Ve demiş ona bir tane hediye de götürebilirsiniz eğer isterseniz yukarıdan demiş. Onlar da hemen yukarıya çıkmışlar. O hediye paketlerinden yine güzel bir hediye paketi yapmışlar. Evdeki hediyelerden güzel bir hediye paketi yapmışlar. Sonra Sevgi'nin evine gitmişler hemen. Daha önce ama Sevgi'nin annesini aramışlar. Gelebilir miyiz diye sormuşlar. Sevgi'nin annesi demiş ki tabii ki gelebilirsiniz demiş. Daha sonra gitmişler. Kapıyı Sevgi'nin annesi açmış. Sonra demiş ki Soyadacığım demiş ki hoş geldiniz çocuklar demiş. Çok iyi yaptınız gelmekle. Çünkü Sevgi'nin çok canı sıkıldı bugün demiş. Birazcık onunla oturup muhabbet edebilirsiniz. Hem onun için de iyi olur demiş. Ve ellerindeki paketi görünce daha çok sevinmiş. Demiş ne kadar düşünceli çocuklarsınız siz böyle. Sevginin canı sıkılmasın diye ona hediye mi getirdiniz demiş. Onlar da evet demiş, Sevginin canı sıkılmıştır diye düşündük. Ona güzel bir hediye yapalım hem de moral olsun. Çünkü moral olduğu zaman bir hasta morale, yani hastaya moral verildiği zaman daha çabuk iyileşiyormuş. Annem öyle söyledi demişler. O da evet, o da demiş ki annesi evet teşekkür ederim çocuklar, çok düşüncelisiniz demiş. Sonra Sevgi'nin odasına gelmişler, tık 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 kapıyı çalmışlar. Kapıyı açmışlar.
Ama burada oğlan varmış.
Sonra evet Salih elindeki paketi Sevgi'ye uzatmış. Sevgicim geçmiş olsun demiş. Duyduk ki hastalanmışsın.
Salih mi?
Evet orada Salih var ya.
Bu Salih.
Salih'le Zeynep beraber gitmişler.
Bu mu? Bu mu Salih?
O Sevgi. Sonra demiş ki Salih çok geçmiş olsun Saliho.
Bu?
Çok geçmiş olsun. İnşallah en kısa zamanda kendini toparlarsın demiş. Teşekkür ederim demiş. Annem sağ olsun çok güzel çorbalar yapıyor, çaylar yapıyor. Onlarla inşallah daha da iyi olacağım demiş Sevgi de. Hemen bir an evvel iyi olup okula gelmek istiyorum. Sizinle beraber olmak istiyorum ben de demiş. Onlar demiş ki biz seni dört gözle bekliyoruz Sevgicim demişler. Oturup biraz bekle birazcık. Oturup biraz konuşmuşlar, muhabbet etmişler. Sonra demişler ki biz seni daha fazla oyalamayalım Sevgicim. Hem dinlenmen lazım. Sen şimdilik dinlen demişler. Oradan ayrılmışlar. Eve gelmişler. Sevgiyi ziyaret ettikleri için annesi de çok memnun olmuş. Demiş ki çok teşekkür ederim çocuklar. Çok düşünceli bir davranıştı yaptığınız demiş. Sonra akşam yemeklerini yemişler. Dişlerini fırçalamışlar. Pijamalarını giymişler. Ve kitap okuyup yatıp uyumuşlar. Evet arkadaşlar.
Ama nasıl yatıp uyudu ki Sevgi?
Basbayağı yatıp uyumuşlar.
Ama Sevgi
Sevgi evinde, kendi evinde dinleniyor.
ama aşk iyileşti mi?
İyileşmek üzereymiş. Çünkü onlar gelmiş ya evlerine.
Ama niye yürüdü ki?
Çok mutlu olmuş. Ne yedi?
Sevgi niye yürüdü ki?
Niye uyudu mu?
Ne yedi Sevgi?
Hayır.
Bir şey yemedi anneciğim. Ne yesin?
Hayır, niye yürüdü Sevgi?
Yürümedi bir tanem. Yatıyor Sevgi evde. Tamam neyse. Şimdi arkadaşlar bugünkü hikayemizden ne anladık? Ne yapmamız gerekiyor? Salihacığım.
Biz hasta olunca ona hediye yapmamız lazım.
Evet, çok güzel. Biri hastalandığı zaman onu ziyaret etmemiz lazım. Hediyeler götürmemiz lazım. Ona moral vermemiz lazım, değil mi?
Anne şimdi
Evet, ona moral vermemiz lazım.
dondurma.
Evet arkadaşlar, olabilir birazdan. Ona moral vermemiz lazım ki bir an evvel iyileşsin diye, değil mi? Evet, çok güzel bir davranış. Eğer gidemiyorsak da telefonla aramamız lazım. Geçmiş olsun, Allah şifalar versin diye dua etmemiz lazım o kişi için, değil mi?
Bye bye.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yarın tekrar görüşmek üzere.
Bye bye.
Şimdilik Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bye bye.